Gösteriş yapmak iyi bir davranış mıdır? Niçin? Gösteriş yapmak bence kötü bir davranıştır. Çünkü gösteriş yapan insan başkalarının başarılarından rahatsızlık duyar. Sadece kendi başarılı olmak ister. Metni, öğretmeninizin okuyuşunu örnek alarak okuyunuz. Kelimeleri doğru seslendiriniz. Söylemekte zorlandığınız kelimeleri ve metnin farklı yazılmış bölümlerini sessiz okuyarak tekrarlayınız. Alçak gönüllü olmak. Nedim'le İbrahim aynı sınıftalardı. Bir gün Nedim, İbrahimlerin evine gitti. Ev çok büyüktü. Bahçesinde havuz bile vardı. İbrahim'in odası da oyuncakları da çok güzeldi. İbrahim daha önce Nedim'e evlerinden ve oyuncaklarından hiç bahsetmemişti. Onlarla övünüp böbürlenmemişti. Çünkü sahip olduklarımız bizi başkalarından üstün hale getirmez. İşte İbrahim de bunu biliyordu. Böyle davranmaya alçak gönüllülük diyoruz. Alçak gönüllü bir çocuk neler yapar? Arkadaşları başarılı olduğunda onların başarılarından memnuniyetle söz edebilir. Onları içtenlikle tebrik eder. İnsanları sahip oldukları şeylere göre ayırmadan herkesle diyalog kurmaya çalışır. Kendini öne çıkarmaya çalışmaz. Oyunlarda ve grup çalışmalarında arkadaşlarıyla birlikte hareket eder. Sadece kendi yaptığı resimlerin değil, arkadaşlarının resimlerinin de sınıf panosuna asılmasını ister. Eşyalarıyla gösteriş yapmaz, arkadaşlarına hava atmaz. İnsanlara değerli olduklarını hissettirir. Bildiklerini arkadaşlarıyla paylaşmaktan mutluluk duyar. Mesela dama oynamayı öğrendiğinde arkadaşına da öğretebilir. Ya da sevdiği bir kitabı arkadaşına ödünç verip onun da okumasını sağlayabilir. Yaptığı güzel ve başarılı işlerden dolayı büyüklük taslamaz. Hata yaptığı zaman hatasını kabullenip özür diler. Nuray Türk Yılmaz ve diğerleri. Düzenlenmiştir. Birinci etkinlik. Bir metinde bilmediğiniz kelimeler varsa bu kelimelerin anlamını nasıl öğrenirsiniz? Büyüklerime sorarım. Resminden yararlanırım. Arkadaşlarımla konuşarak bulurum. Geçtiği cümleyi tekrar okur, anlamını tahmin ederim. Sözlükten araştırırım. Kelimelerin anlamını böyle bulabilirsiniz. Tahmin ederek, sorarak öğrendiğiniz kelimelerin anlamını sözlükten araştırıp karşılaştırmalısınız. Kitabınızın sonunda bir sözlük bölümü olduğunu biliyor musunuz? Anlamını bilmediğiniz kelimeler için bu bölümden yararlanabilirsiniz. Aradığınız kelimeleri bulamazsanız büyük sözlüklerden araştırınız. Sözlüklerde kelimeler harf sırasına göre yazılmıştır. Örneğin böbürlenmek kelimesini bulmak için B harfiyle başlayan bölümü açınız.
Sayfaların üstündeki kılavuz kelimelerden yararlanınız. B hecesiyle başlayan kelimeleri yukarıdan aşağıya doğru okuyup böbürlenmek kelimesini bulunuz. Anlamını okuyup cümle içinde kullanınız. Arkadaşım sınavdan aldığı puanı böbürlenerek anlattı. Anlamını öğrendiğiniz kelime ve kelime gruplarından bir sözlük oluşturunuz. Bunun için bir defteri harf sırasına göre bölümlere ayırınız. Öğrendiğiniz kelimeleri ilk harflerine göre uygun bölüme yazınız. Böylece kelime dağarcığınızı geliştirirsiniz. Sözlükten aşağıdaki kelimelerin anlamını araştırıp defterinize yazınız. Dama. Dama, iki kişinin karşı karşıya oynadığı bir masa oyunudur. İçtenlik. İçten olma durumu, içten, yürekten gelen davranış. Diyalog. İki ya da çok kişi arasında geçen karşılıklı konuşma. İkinci etkinlik. Cümleleri aşağıdaki kelime gruplarından uygun olanıyla tamamlayınız. Arkadaşım, gösteriş yapıyor demesinler diye yeni ayakkabılarını giymemiş. Büyüklük taslamak iyi bir davranış değil. Benden kim kalem istese ödünç veririm. İnsanlar hata yapınca mutlaka özür dilemelidir. Üçüncü etkinlik. Okuduğunuz metinde ne anlatılıyor? Metnin konusunu yazınız. Nedim'in arkadaşı İbrahim'in alçak gönüllülüğü anlatılıyor. Metnin konusu alçak gönüllü olmak. Yazdıklarınızı arkadaşınızın yazdığıyla karşılaştırarak doğruluğunu kontrol ediniz. Dördüncü etkinlik. Alçak gönüllü bir çocuk, arkadaşları başarılı olunca onları içtenlikle tebrik eder. Siz, uzaktaki bir arkadaşınızın başarısını nasıl tebrik edersiniz? Arkadaşınızın başarısını telefonla ve bilgisayarla iletişim dışında tebrik kartına yazarak da tebrik edebilirsiniz. Aşağıdaki örnekleri inceleyiniz. Hangi kelimelerin büyük harflerle başlatıldığına dikkat ediniz. Sevgili arkadaşım Suna, okulundaki yüzme takımına seçildiğini duydum. Tebrik ederim. Banu Kara. Banu Kara. Şehit Ömer Halis Demir İlkokulu. İncek Mahallesi, Posta Caddesi, No on beş Gölbaşı, Ankara. Suna Yılmaz. on dokuz Mayıs Mahallesi, Şehit Sedat Eş Sokak, No on yedi Kavak, Samsun. Tebrik kartları bayram, doğum günü gibi özel günleri kutlamak için de yazılır. Kartlar, gönderilecek kişinin adresi yazılı olan zarflara konarak postaya verilir. Adres yazarken kelimelerin ilk harfleri büyük yazılır.
Siz de bir yakınınızın doğum gününü kutlamak için bir tebrik kartı yazınız. Yazarken sayfa temizliğine dikkat ediniz. Sevgili arkadaşım Elif. Doğum gününü en içten dileklerimle kutlarım. İyi ki doğdun ve iyi ki benim arkadaşımsın. Eslem Kalaycı.